Varlığından haberdar eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Habibi Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama, aline, ezvacına, ashabına salat ve selam olsun. Bizleri bu mübarek vakitte, bu değerli vakitte geleceğimizi inşa edecek bu gençlerle bizleri bir araya getiren Rabbimize bizleri bu gençleri Ramazan'ın şuuruyla, İslam'ın şuuruyla, hak ve hakikatin şuuruyla yetişmeyi, hayat sürmeyi bizlere nasip eylesin. Huzurunda mahcup eylemesin inşallah.
Misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Biz bu iftarımızı ilk geçen sene yapmıştık. Bu sene de tekrarını yaptık. Bizim bu iftarı yapmamızdaki tek sebep, biz öğretmenler olarak burada ailemizden çok uzaktayız. Ve ailemizle beraber bir iftar yaşama duygusunu tatmak için yola çıktık. Bu sene ailemiz daha da kalabalıklaştı. Sayın Kaymakamımıza değerli eşine katılımları için çok teşekkür ederim. Jandarma Komutanımıza çok teşekkür ederim. İlçe Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ederim. Sayın Müftümüze teşekkür ederim. Gelen müdür arkadaşlarımıza ve bütün koruma arkadaşlara teşekkür ederim. Yemekler için de sağ olsun ilçe müftümüz bu sene bize sponsor oldu. Yemeklerimizi o karşıladı. Bunun için ona tekrar tekrar ayrıca teşekkür ederim. Çok güzel bir iftar geçirdik. İnşallah sizi iyi ağırlayabilmişizdir. Seneye tekrar görüşmek üzere inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederiz.